Bugün sizlerle Testmatematikakademi tarafından hazırlanan 8. sınıf Matematik 1. dönem 1. yazılı hazırlık sınavı sorularını çözeceğiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. 72 sayısının pozitif bölenlerin sayısı kaçtır diyor. Pozitif bölen sayısını belirleyebilmek için 72'nin tüm çarpanlarını bulmamız lazım. Hemen şurada bunları bulalım. 72 1 çarpı 72, 2 çarpı 36, 3 çarpı 24, 4 çarpı 18, 5 yok, 6 çarpı 12, 7 yok, 8 çarpı 9'dur. Evet, burada bulmuş olduğumuz çarpanların her biri 72'nin bölenleridir. Saydığımız zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane. Evet, 12 tane böleni vardır. Cevabımız 12 olur. İkinci soruya geçelim. 48 ve 60 santimetre uzunluğundaki iki ip eşit uzunlukta parçalara bölünecektir. Buna göre bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir diyor. Evet, bir parçanın uzunluğu en fazla ne olabilir? EBOB'lar olabilir. O nedenle 48 ve 60'ın EBOB'unu bulmamız gerekiyor. Hemen şöyle yan tarafa alıyorum yine burada yapacağım işlemini. Evet, 2'ye bölüyorum 24, 60. Her ikisini böldüğü için işaretledik. Tekrar 2'ye bölüyorum 12, 15. Yine her ikisini böldü. Tekrar 2'ye bölüyorum 6, 15. Tekrar 2'ye bölüyorum 3, 15. Artık 2'ye bölünen sayı yok. 3'e bölüyoruz 1, 5, 3 her ikisini böldü. 5 sadece 5'e bölünür. Evet, buradan EBOB'u hesaplayacak olursak EBOB 48 ve 60 diyorum. Ortak bölen, ortak asal çarpanların çarpımı olacaktır. Bunların çarpımı da 12 olarak bulunur. Evet, bir parçanın uzunluğu en fazla 12 santimetre olabilir. Üçüncü soru. Biri 30, diğeri 45 dakikada bir çalan 2 saat birlikte çaldıktan sonra ilk kez kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Evet, tekrar çalmalar için daha fazla zaman geçmesi gerekiyor. Parçadan bütüne gitme durumu söz konusu olduğu için ekok hesabı yapacağız. Yani ekokları kadar süre geçtiğinde tekrar birlikte çalarlar. O halde hemen ekoklarını bulalım. 30'a 40'ın 2'ye böl, pardon 40 değil 45 arkadaşlar. Şurayı düzelteyim hemen. Evet, 45. 2'ye bölüyorum. 30 bölünür 15, 45 bölünmez. 2'ye bölünen sayı yok artık. 3'e bölüyorum 5, 15. Tekrar 3'e bölüyorum. 5 bölünmez. Burası 5 kalır. 5 5'e bölünür. Ve yan tarafta elde ettiğimiz sayıların hepsinin çarpımı bize ekoku veriyordu. 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 arkadaşlar. Buradan ekokumuz ne çıkar? 90 olarak bulunur. Evet, 90 dakika sonra tekrar birlikte çalarlar. Bize de bunu soruyor zaten.
Dördüncü soru. Aşağıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Burada üslü ifadeler var. Üslü ifadeler varsa öncelik üslü ifadelerdedir işlem önceliğimiz. Hemen bunların değerlerini bulalım. Eksi 3'ün dördüncü kuvveti negatif sayının çift kuvveti olduğu için pozitif olur. 3'ün dördüncü kuvveti 81'dir. Burası artı 81 yapar. Diğerine bakalım. Eksi 2'nin 5. kuvveti negatif sayının tek kuvveti olduğu için sonuç negatif. 2 üzeri 5 32 yapar. Payda da eksi 7'nin ikinci kuvveti ama parantez olmadığı için işaret eksi. 7'nin ikinci kuvveti de 49 olur. Buradan devam ediyoruz. Artı 81 ile eksi 32'yi toplarsak burası artı 49 yapar. Artı 49'u da eksi 49'a böldüğümüzde sonuç eksi 1 olarak bulunur. Evet, diğer sorumuz 5. soru arkadaşlar. Hemen bunu yapalım. Bir çiftçi 27 üzeri 4 metrekare alana sahip tarlasını 9 eş parçaya bölmüştür. Buna göre böldüğü parçalardan birinin alanı kaç metrekaredir diyor. Şimdi 9 eş parçaya böldüyse tarlanın tamamını 9'a bölmemiz gerekiyor. O halde yapılacak işlem 27 üzeri 4 bölü 9'dur. Bu işlemi yapabilmek için tabanları eşitlememiz lazım. 27 3'ün 3. kuvveti olduğu için 3 üzeri 3'ün 4. kuvveti olarak yazılır. 9 3'ün 2. kuvvetidir. Buradan 3 üzeri 12 bölü 3 üzeri 2 olur. Burası 3 üzeri 10 olarak bulunur. Evet, bir tarlanın alanı 3 üzeri 10 metrekare olur. 6. Aşağıda verilen sayıları onun farklı kuvvetlerinden yararlanarak tam kısımda bir basamak olacak şekilde yazınız demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. 25 var. Tam kısımda bir basamak olacak şekilde yaz diyorsa virgül bir basamak sola kayacak. Virgül sola kayarsa kuvvette 1 artar. O halde bu 2 tam 10'da 5 çarpı 10 üzeri 7 olur. Buraya bakalım. Virgülü 2 basamak sağa kaydırırsak tam kısımda bir basamak kalır. Şöyle 2 basamak sağa kayarsak kuvvet de 2 azalacaktır. O halde 8,7 çarpı 10 üzeri eksi 14 olur. Diğerine bakalım. 180 çarpı 10 üzeri 17 verilmiş. 2 basamak sola kaydırmam lazım. Sola kayarsa kuvvet 2 artar. Buradan 1,8 çarpı 10 üzeri 19 olur. Burada da kaç basamak kayacak sola? Bakın 1, 2, 3, 4 basamak sola kayması lazım. O halde 4 artacak. Bu durumda 3 tam 10'da 2 çarpı 10 üzeri eksi 16 olur. 3,2 virgülünü unuttuk. Evet. Altıncı soru. Yanda verilen çarpan algoritmasına göre A artı D işlemi ve A artı D toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada asal sayılar, bölen asal sayılar vermiş bize, bölünenleri soruyor. Bu durumda şöyle aşağıdan yukarıya doğru çapraz olarak çıkacağız ve çarpıp sonucu asal sayının bulunduğu hizaya yazmamız lazım. 1 çarpı 5, 5 olur. 5 çarpı 3, bakın 5 çarpı 3, 15. Hep bu şekilde. Bakın çarpıyoruz, yazıyoruz, çarpıyoruz, yazıyoruz. 15 çarpı 3, 45. 45 çarpı 2, 90. 90 çarpı 2, 180 olur. Evet, bu durumda A sayısı 180, D sayısı 15 oldu. 180 ile 15'i toplarsak burası da 195 yapar.
Evet, 7. soruya geçiyoruz. Aşağıda bilyelerin üzerinde birer tam sayı yazılmıştır. Zeynep seçtiği iki bilyenin üzerine yazan sayılardan birini taban, diğerini üst olarak yazarak üslü ifadeler elde etmiştir. Buna göre elde ettiği en büyük üslü ifade ile en küçük üslü ifadenin farkı kaçtır diyor. Evet, en büyük üslü ifade ve en küçük diyor. Şimdi küçük olması için negatif olması lazım. O halde tabanı eksilerden seçeceğiz. Yani eksi 3 veya eksi 2 olabilir. Sonucun negatif bir sayının sonucunun negatif olması için kuvvetin tek olması lazım. Tek ve büyük bir pozitif sayı olmalı. Yani en küçük sayımız o zaman şöyle diyelim. En küçük sayımız o zaman eksi 3'ün 3. kuvveti olacaktır. Buradan da eksi 27 bulunur. En büyük sayı ne olur? En büyük sayı pozitif olması lazım. Ve kuvvetin yine pozitif olması lazım. Bu durumda eksi 2'nin ikinci kuvveti olabilir. Sonuç pozitif olacağı için. Ya da 3 üzeri 2. En büyük. Şöyle bakalım. 3'ün ikinci kuvveti var arkadaşlar. En büyük bunu yaparız. Artı 3'ün artı ikinci kuvveti dersek burası da artı 9 olarak bulunur. En büyüğü de bu şekilde bulduk. Daha büyük bir sayı oluyor mu? Olmuyor. Yani 2'nin 3. kuvveti 8 yapar. Daha küçüktür. Bize bunların neyi sormuştu? Elde ettiği en büyük üslü ifade en küçüğün farkı demişti. O halde artı 9 eksi eksi 27 şeklinde olacak. Buradan da fark artı 36 olarak bulunur. 8. soru. Aşağıda üzerinde birer tane doğal sayı yazılı olan kartlar verilmiştir. Enes bu kartlardan üzerinde asal sayı olmayan, bakın burası önemli. Asal sayı olmayan ve bir tane asal çarpan olan sayı yazanları almıştır. Buna göre Enes hangi renk kartları almıştır? Şimdi şöyle bir düşünelim. Asal sayı olmayan ama bir tane asal sayı olan kartlar kimlerdir arkadaşlar? Önce onu bir cevaplayalım. Bu sayılar bir asal sayının kuvvetine eşit olan sayılardır. Yani şıklarda verilen sayıların bir asal sayının herhangi bir kuvveti olmalı. Bu şekilde baktığım zaman ya da şöyle tek asal çarpanı olacak algoritma yapıldığında böyle düşünebiliriz. Mesela 28'in böyle bir durumu yok. Herhangi bir sayının kuvveti değil. Asal sayının kuvveti hiç değil. Asal çarpanlar da 2 ve 7'dir. Bu olmaz. 63 tane asal çarpanı vardır. Hiç olmaz. Başka 64'ün bir tane asal çarpanı vardır. 2'nin 6. kuvvetidir bakın arkadaşlar. Aradığımız sayılardan bir tanesi budur. Alınan kartlardan biri 64. 81 3'ün 4. kuvveti olarak yazılabilir. Yani bir asal sayının kuvvetidir. Diğeri de budur. 100 10'un ikinci kuvvetidir. Bakın bir sayının kuvvetidir ama asal sayının bir kuvveti değildir. İki tane asal çarpanı vardır. Bu da aradığımız sayı değil. O halde hangi renk kart almıştır? Yeşil ve mavi renk kartlar almıştır arkadaşlar. Yeşil ve mavi diyoruz. Evet. Aşağıda alanı 240 metrekare olan dikdörtgen şeklinde bir bahçe verilmiştir. Bu bahçenin etrafına metre fiyatı 150 TL olan tel çekilmiştir. Bahçenin kenar uzunlukları aralarında asaldır. Bahçenin etrafına iki sıra tel çekileceğine göre bu işin maliyeti en az kaç TL'dir diye sorulmuş. Şimdi burada Maliyetin en az olması için bahçenin çevresinin en az olması lazım. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bahçenin çevresini bulacağız. Aralarında asal bir ifade var mı? Öyle bir şey dememiş. Evet. Hemen 240'ın şöyle çarpanlarını bulalım. 1 ile 240 olabilir. 2 ile 120 olabilir. 3 ile 80, 4 ile 60, 5 ile 48, 6 ile 40. 5'i zaten yazdık arkadaşlar. Bunu 5 ile 48. Devam edelim. Ne olur? 7 yok. 8 ile 8 ile 30. 9 olmaz. 10 ile 24. Pardon. 11 yok. 12 ile 20. Ve son olarak 15 ile 16 arkadaşlar. Evet, şimdi çevrenin en az olması için ne olması lazım? Kenar uzunluklarının en yakın olması lazım. O halde kenar uzunluklarımızı burada biz 15 ve 16 olarak almamız gerekiyor. 16 ile 15'i çevre olarak alırsak, yani kısa kenarımız 15 metre, uzun kenarımız 16 metre olursa çevre ne olur ona bakalım. Buradan çevreyi hesaplarsak 2 çarpı 16 artı 15 diyorum. 31, 62 metre çıkar arkadaşlar. Çevre 62 metre. Peki ne kadar tel çekilir? 2 sıra tel çekileceği için telin miktarını bulalım. Tel 2 çarpı 62'den 124 metre yapar. Evet, 124 metre tel çekilmiş. Telin de metresi 150 lira olduğu için bunun da ücretini hesaplayacağız arkadaşlar. Ücret diyelim şöyle. Ücret 124 çarpı 150'den hemen bu çarpma yapıp cevabımızı yazıyoruz. Oradan da sonucumuz 18.600 olarak bulunur arkadaşlar. Yani ödenmesi gereken ücret arkadaşlar 18.600 TL'dir. Diğer soruya geçelim. 11. soru. Kerem bir mağazadan aşağıda fiyatları verilen pantolon ve gömlekten birer tane almıştır. Buna göre Kerem kaç TL ödeme yapmıştır diyor. Hemen çözümlenmiş halde verilen bu ondalık gösterimleri şöyle yazalım. Daha sonra topladığımızda ne kadar ödemesi gerektiğini buluruz. Burada ondalık gösterimlerde dikkat ederseniz bazı basamaklar verilmiş, bazıları yok. Bulunmayan basamaklar, yani burada yazılmayanlar 0 olduğu anlamına gelir. 7 çarpı 10 üzeri 2 olduğuna göre yüzler basamağımız 7 olacak. 5 çarpı 10 üzeri 1, yani onlar basamağında 5 rakam var. Birler basamağı verilmediği için 0. 10'da birler basamağı 7. Yüzde birler basamağı da 5. Hemen diğer sayımızı belirleyelim. 9 çarpı 10 üzeri 2, yani yüzler basamağında 9 var. 8 çarpı 10 üzeri 0'dan birler basamağı 8. Bakın burada da yüzler basamağı yok. Yani şöyle olacak. Virgül. 10'da birler basamağı 9. Yüzde birler basamağı yine 9 oldu. Toplam ödemesi gereken miktarı sorduğu için virgülleri de alt alta gelecek şekilde yazdık zaten. Direkt topluyoruz. 9, 5 daha 14, 16, 1 elde 17, virgül aynı hizadan ayırdık. <clears throat> 8, 1 elde vardı 9, 5, 9, 7 daha 16. Evet, ödemesi gereken miktar 1659 TL 74 kuruş olarak bulundu.
12. Bir şehirde her gün 25.000 kilogram un kullanılarak ekmek üretilmektedir. 1 gram ekmek 200 gram olduğuna göre bir günde üretilen ekmek sayısının bilimsel gösterimini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bir günde üretilen ekmek sayısının bilimsel gösterimini yazmamız isteniyor. Ekmek gram cinsinden, tabi burada birimi söylememiş bize. Ekmek sayısı diyor, pardon. Tamam, ekmek sayısını bulacağız. Şimdi unu öncelikle ne yapalım biz? Kilogram olarak verilmiş. Bunu grama çevirelim arkadaşlar. 1 gram, 1 kilogram 1000 gram olduğu için bakın un miktarını şöyle hemen şurada yazalım. Bunu 25 çarpı 10 üzeri 3 olarak ifade ediyorum. Kullanılan un miktarını grama çevireceğim için tekrar bunu 1 daha 10 üzeri 3 ile çarpmam lazım. O halde kullanılan un miktarı 25 çarpı 10 üzeri 6 gramdır. Şimdi bir ekmek ne kadardı arkadaşlar? 200 gramdı. O zaman bu ifadeyi biz kaça böleceğiz? 200'e böldüğümüzde ekmek sayısını bulmuş oluruz. Şöyle diyelim. Ekmek sayısı için 25 çarpı 10 üzeri 6 bölü bunu da 2 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazalım arkadaşlar. Yalnız burada bakın 25 neyse onu da direkt böleriz. 25 2'ye bölünürse 12,5 olur. Çarpı 10 üzeri 6 10 üzeri 2'ye bölünürse 10 üzeri 4 kalır. Bunun da bilimsel gösterimini sormuştu. Şu an bilimsel gösterim değil. Katsayımız 10'dan büyük. Virgülü bir basamak sola kaydırırsak bu bilimsel gösterim olur. Sola kayarsak kuvvette 1 artması gerekiyor. O halde 1,25 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde ne yapabiliriz? Üretilen ekmek sayısını bilimsel olarak göstermiş olduk. 13. soru. Aşağıda eş bölmelere ayrılmış ve her bölmesinde bir tam sayı yazılmış bir çark verilmiştir. Bu çark ile oynanan bir oyunda çark iki kere çevriliyor. Okun gösterdiği sayılar aynı olursa küp alınıyor. Farklı sayılar gelirse küçük sayı taban, büyük sayı üs olarak yazılarak değerler hesaplanıyor. Simay çarkı iki kere çevirmiş ve ok aynı sayıları göstermiştir. Mina çarkı iki kere çevirdiğinde ok farklı sayıları göstermiştir. Buna göre Simay'ın elde edeceği en küçük, Mina'nın elde edebileceği en büyük sayı kaçtır diye sormuş. Evet, Simay'ın en küçük geldiğini söylüyor. Pardon. Simay iki kere çevirmiş. Elde edebileceği en küçük sayı diyor. Burada küpü alanında en küçük sayı ne olur arkadaşlar? Taban en büyük olduğunda elde edilir. Yani eksi 4 olduğunda. O halde eksi 4'ün 3. kuvveti olursa en küçük sayıyı elde ederiz. Buradan eksi 64 gelir. Bu Simay. Peki en büyük nasıl elde ederiz arkadaşlar? En büyük olduğunda şöyleydi. Farklı sayılar gelirse küçük sayı taban, büyük sayı üs olarak yazılacaktı. Bu durumda da elde edilebilecek en büyük sayı <clears throat> 4, yani tabanı mümkün olduğunca büyük alalım. 4'te 3 olursa bu kimdi? Mina'ydı. O zaman Mina'nın elde edeceği sayı artı 4'ün 3. kuvvetinden, bu da artı 64 olur arkadaşlar. Elde edilebilecek en büyük sayı da budur. 1 eksi 64, diğeri artı 64 olur. Diğer soruya geçelim.
Yukarıda verilenlere göre B çarpı A 10 üzeri A ifadesinin bilimsel gösterimini yazınız demiş. Şimdi önce bazı düzenlemeler yaparak buradaki A ve B harflerinin hangi sayılara karşılık geldiğini bulmamız lazım. Burada bilimsel gösterim yapılmış. Bakın 4 tam 10'da 6 çarpı 10 üzeri eksi 10 haline gelmiş. O zaman biz birinci verilen ifadeyi bilimsel gösterim olacak şekilde düzenleyelim. Virgülü sağa kaydırıyoruz. 1, 2, 3, 4 basamak sağa kayması lazım. Sağa kayarsa kuvvet 4 azalır. Yani A eksi 4 ne olacak arkadaşlar? Eksi 10'a eşit olacak. Hemen bunu şuraya alalım. A eksi 4 eksi 10 sa bu denklemden A eşittir eksi 6 olarak bulunur. Diğerine bakalım şimdi. Diğerinde de yine kuvvet 7 olacak şekilde düzenlenmiş. Peki kuvvet ne olursa 7 olur. Şu an 15 olan kuvvet 7'ye dönüşmüş. Bakın dikkat edin. Azalmış. Kuvvet ne zaman azalır? Sola doğru giderse, yani sola doğru ne kadar kaydıracağız arkadaşlar? 8 basamak kaydırmamız lazım ki 15 8 azalarak 7'yi elde edebilelim. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Devam ediyoruz. Şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8. O zaman ne oldu burası? Şöyle bir yazalım bakın. 0 tam 1, 2, 3, 3 sıfırımız var. 58 olacak. Burası da 10 üzeri 7 olur. Evet, düzenlenmiş hali budur. Şimdi B sayısı ne oldu o zaman arkadaşlar? Buradan B sayısı 0 tam 0 0 58 şeklinde gelmiş oldu. Bu bulduğumuz değerler, yani şurası B eşit arkadaşlar. Şurası B sayısıdır. Bu bulduğumuz sayıları hemen aşağı alalım. Bakın şurada yerine yazalım. B çarpı 10 üzeri A demiş. Şimdi tekrar 0 tam 0 0 0 58 diyoruz. 100.058 olur burası. Çarpı 10 üzeri A. A'yı da eksi 6 olarak bulmuştuk. Şimdi bunun bilimsel gösterim olarak yazılmasını istiyor. Bu ifadeyi bilimsel gösterime çevirmek için ne yapıyoruz? Katsayımız çok küçük olduğu için virgülü sağa kaydıracağız. Tam kısmına bir basamak kalıncaya kadar. Yani kaç basamak kayacak? Bakalım öyleyse. Şöyle 1, 2, 3, 4 basamak kayması lazım arkadaşlar. 4 basamak sağa kayarsa burası yine 4 daha azalması lazım. O halde 5 tam 10'da 8 çarpı 10 üzeri eksi 10 olur. Evet. Bize verilen B çarpı 10 üzeri A ifadesinin bilimsel gösterimi 5 tam 10'da 8 çarpı 10 üzeri eksi 10'dur. Diğer soruya bakalım. Aşağıda verilen dikdörtgenin alanı kaç metrekaredir demiş. Şimdi burada alan hesabı yapmamız isteniyor. Dikdörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Uzun kenarda kısa kenarın çarpımıydı. Hemen çarparak hesaplayalım öyleyse. Alan o halde 16 çarpı 10 üzeri 25 çarpı 25 çarpı 10 üzeri 22 işlemin sonucudur. Burada katsayılar kendi arasında, üslü kısımlar kendi arasında çarpılacak. 16 çarpı 25'in değeri 400'dür. Üslü ifadeleri çarptığımızda tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. 27 yapar. Burada bir düzenleme yapabiliriz. Bakın 400'ün 2 tane sıfır var. O sıfırlar da ona kuvvet olarak verilirse 4 çarpı 10 üzeri 29 olarak bulunur. Evet, bu dikdörtgen alanı budur.
16. soru. Bu soruda bize verilen bilgileri şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar iki farklı dizilim var. Raf uzunlukları eşit. Raflardan birine üstteki rafa baktığımızda iki dikey bir yatay sıra şeklinde gidiyor kitaplar. Diğer dizilime baktığımızda bir dikey bir yatay olarak yerleştirildiğinde hiç boşluk kalmadan yerleştirilmiş. Ve bize bir kitabın kalınlığı verilmiş. Ne kadarmış arkadaşlar? Bir kitabın kalınlığı 6 santimetreymiş. Buradan hareketle öncelikle bir kitabın boyunu yani uzunluğunu bulmamız lazım. Bakın şöyle. Şurası her biri 6 santimetre arkadaşlar. Bakın 6, 6, 6, 6, 6. 4 tane kitap üst üste konulursa 24 olur. Dolayısıyla kitaplardan birinin boyu 24 santimetreye karşılık gelecektir. O zaman ne olur ona bir bakalım. Yani şu uzunluk hep aynı şekilde dizildiği için arkadaşlar şu uzunluğa baktığımızda 6, 6, 12, 24'te yatayımız var 30. Bakın hep böyle devam ediyor. Biterken de aynı şekilde bitiyor. Demek ki birinci dizilişte pardon 36, 36, 36 bunları dizebiliyoruz. İkinci dizilime bakalım. Yine aynı kitaplar konuluyor. Bunun biri 6, uzunluk 24 ise toplamı ne yapar arkadaşlar? 30 olur. Diğer rafta da 30'ar santimetrelik gruplar halinde dizilmiş. Her ikisinde de boşluk kalmadan, artma olmadan yerleşebildiğine göre demek ki raf uzunluğu 30 ile 36'nın ekok olacaktır. Hemen şurada ekok ya da ekok katları olacak yani. Hemen bir ekok hesabı yapalım sol tarafta. O zaman 30 ile 36'nın ekokunu hesaplayacak olursak 2'ye bölüyorum 15, 18. 2'ye bölüyorum 18 bölünür, 15 bölünmedi. Tekrar 2'ye bölüyorum. Pardon. 2'ye böldük 9 kaldı. Artık 2'ye bölünen bir şey yok. Şöyle düzeltelim. Evet, 2'ye böldük 9. Artık 2'ye bölünen sayı olmadığı için 3'e geçiyoruz arkadaşlar. Burası 3 olacak. Orayı da düzeltelim. Bundan sonra 3'e bölerek devam ediyoruz. 3'e böldük 5. Burası 3. 3'e böldük 1. Bu bölünmez. 5'e böldük 1. Evet, ekokumuz buradan ne olarak bulunur arkadaşlar? Hemen alta ekoku da yazalım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 oldu. Ekok buradan 180 santimetre olarak bulunur. Evet, şimdi bize ayrıca raf uzunluğu ile ilgili şurada bir bilgi daha verilmiş. Raf uzunluğunun 200 metreden fazla olduğu, 2 metreden fazla olduğu söyleniyor. Yani bu 200 santimetredir arkadaşlar. 200 santimetreden fazla. Ekokumuz 180 olduğuna göre demek ki ekokun katlarına bakmamız lazım. O halde 180 olmayacağına göre 180 çarpı 2 diyoruz. En az dediği için 2 katını deniyorum. 360. Evet, demek ki raf uzunluklarımız ne kadarmış? 360'ar santimetre. Şimdi 360 santimetrelik raflara kaçar kitap yerleştirilebilir? Onu bulalım. <clears throat> Bunu bulmak için de 360'ı mesela şu birinci raf olsun diyelim ki arkadaşlar. Bu birinci raf diyelim. Belirtilmemiş. Biz de şunu ikinci raf gibi düşünürsek.
Birinci rafa ne kadar kitap sığdırabiliriz? Bunu bulalım arkadaşlar. Birinci rafta 360 cm uzunluğunda kitaplarımı 30'ar 30'ar grupladığım için 30 santimetreye 5 kitap sığdırabiliyordum. Onun 30'a bölüyorum. Kaç tane 30'luk var? 30 var. Onu bulacağız öncelikle. 12 tane arkadaşlar. Her bir grupta da her 30 santimetrelik bir bölmeye de 5 tane kitap sığdırabildiğim için 12 çarpı 5 tane arkadaşlar direkt hesaplarsak 60 tane ne yerleşir? Buraya kitap yerleştirebiliriz. İkinci rafı da benzer şekilde hesaplıyoruz. 360 santimetrelik rafa 36-36 bölmüşüz biz burayı. Her 36'ya bir grup kitap koyduğumuz için böldüğümüzde ne çıktı? 10 kere var. Her 36 santimetreye 6 kitap yerleştirildiği için çarpı 6 dersek arkadaşlar. Buraya da yine 60 kitap çıktı. Bize neyi sormuştu? İki rafa en az kaç kitap yerleştirilir demişti. 60 artı 60'tan 120 kitap yerleşir diyoruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Burada da <clears throat> yanda verilen pirinç ve mercimek karıştırılmadan ve eşit hacimde paketlere bölünerek satılacaktır. Pirincin paketi 250 TL, mercimeğin paketi 200 TL'dir. Tamamı satılırsa en az kaç lira gelir elde edilir diyor. Şimdi en az gelir elde edilmesi için bir paketin içine mümkün olduğunca fazla miktarda ürün konulması lazım. Ve eşit miktarda olacağına göre ikisinin de EBOB'u olacaktır arkadaşlar. Bir pakete konulan ürün miktarı. O zaman hemen bir EBOB hesabı yapalım öncelikle. 72 ile 60'ın EBOB'larını hemen şurada hesaplıyoruz. 2'ye bölüyorum. 36, 30. 2'ye bölüyorum. 15, 18. Yine 2 her ikisini böldü. Tekrar 2'ye bölüyorum. 9, 15. Artık 2'ye bölünüyor. 3'e bölüyoruz. 3, 5, 3 de ikisini böldü. 3'e bölersek 1, 5 sadece 5'e bölünür. Evet, buradan EBOB'u hemen altta hesaplayalım. Bunların EBOB'ları ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12 oldu. Demek ki bir pakete ne kadar koyuyoruz arkadaşlar? Bir pakete en fazla 12 kilogram koyulabiliyor. O halde kaç paket pirinç olur? Pirincin paket sayısını hesaplayıp buradan elde edecek geliri bulalım şimdi. Pirinç diyoruz arkadaşlar. Pirincimizin tamamı 72 kilogramda. 72'yi 12'ye bölersek buradan ne çıkar arkadaşlar? 6 paket pirinç yapılmış. Şimdi pirincin paketi ne kadardı? 250 TL idi. O zaman bunun ücretini hemen hesaplayalım. Ücret diyorum. P ücret. Pirincin ücreti dersek 6 çarpı 250'den burası 1500 TL bulunur arkadaşlar. 1500 TL. Sonra mercimeği hesaplayalım arkadaşlar. Öncelikle kaç paket mercimek var onu bulalım. Mercimek. Mercimeğimizin tamamı 60 kilogramda. 12 kilogramlık paketler yaparsak 5 paket mercimek olur.
Peki mercimeğin ücreti ne olur? Onu hesaplayalım. Mercimeğin ücreti, yani elde edilecek ücret. Bir paketi 200 TL'ye satılıyordu. O zaman 5 çarpı 200'den ne çıkar arkadaşlar? 1000 TL'de buradan gelir elde edildi. Şimdi 1000 TL ve burada da 1500 TL var. Bize toplam ne kadar gelir elde edilir onu soruyordu. 1500 TL birinden 1000 TL diğerinden toplarsak arkadaşlar 2500 TL'lik bir gelir elde edilir. Evet, sorularımız burada bitti. Bir başka yazılı ya da sınav hazırlığında görüşmek üzere. Herkese iyi günler, başarılar dilerim arkadaşlar.